Ama kırık camların üstünde yürürken bile takacaksın baştan çıkarıcı maskeni.
İyi günler. Görüşmek üzere. Görüşürüz.
Beklediğimi iletir misiniz lütfen? İlettim. Bir daha ilet canım. Ezel. Avukatları arıyorum ama Cengiz onlara da mı bir şey yaptı bilmiyorum. Açmıyorlar telefonunu. Müdür bey de bir meşgul ki sorma.
Gel.
Ezel. Ezel ne yap?
Biraz sonra.
Metin?
Ezel.
İstediğin kadar bak Eyşan. Göremezsin artık içimi.
Seni bekleyecekmişim. Ne bekleyeceğim? Ben seni her gün görüyorum. Değil mi lan Ömer? Ha! Sana diyorum, kime diyoruz? Çık lan ortaya. Sana diyoruz. Alo. Tefo'dan bir ufak ayrılık hediyesi Ali abi. Ramiz Ezel'in ortak noktası Ömer. Olan biteni çözmek istiyorsan Ömer'i içeriden arkadaşına sor. Onur Özmel, sana yaptığım kötülükleri affetmen için. Ramiz'le Ezel ortak nokta Ömer. Ömer'in arkadaşı Onur Özmel. Duydun mu Ömer? Çocuk haklı. Her yol sana çıkıyor. Herkes senin intikamının peşinde. Ama biz görmezden geliyoruz. Dayı gelirse Ali sıkılmış beklemekten dersin. Bunalmış. Gidip kendi bulacakmış beni dersin. He? He.
Ezel, bizi geçmiş burada iş. İhbarlar da yapılmış.
Bana gelmedi bir şey. Nasıl oluyor böyle mahkeme falan olmadan?
Belki eşinizin haberi vardır. Prosedür böyle. İhbar çekilmiş, cevap yok. Temerrüt faizi de eklenmiş. Toplam bedeliyle satışa çıkmış mülkler. İsterseniz dava açabilirsiniz.
Açacağım tabii.
Bakın, lütfen yanlış anlamayın ama eşinizin bu durumu da bu satışın hızlı davranmasına neden olmuş olabilir.
Otel de mi? Ama otel olmaz, otel de mi?
Metin, nedir bu işin doğrusu? Geriye dönüş var mı yani? Ne yapmak gerek?
Şimdi bunu benim söylemem olmaz. Ama beni de geçmiş artık bu olay. Zaten satış işleri başlamış. Bir müşterimiz evi de oteli de talep etti bizden.
Nasıl yani? Benim evimi nasıl satarsınız siz? Olur mu öyle şey? Benim otelimi siz...
Eyşan Hanım, Ezel'in hatırına oturup konuşuyoruz sizinle. Yoksa bunları da söylemem. Ezel Bey doğrusu nedir dedi. Doğrusu şu. Artık eviniz de, oteliniz de sizin değil.
Tüm hayatım benim o otel. Her şeyini ben seçtim, ben kurdum o oteli.
Eyşan, bir daha yaparız. Yeni oteli daha da güzel yaparız.
Her şeyimi kaybettim. Her şeyimi.
Her şeyini kaybetmedin. Ben buradayım.
Ben içeride anahtarlarımı unuttum. Hemen alıp geliyorum.
Ben gider alırım.
Yok, bekle sen, geliyorum. Bana bir yol gösterin.
İçeride ne konuştuysak o. Lütfen üzmeyelim birbirimizi.
Siz bir şey yapmayın. Sadece müşterinizin ismini verin, ben konuşurum onunla.
Olacak şey değil bu Eyşan Hanım. Böyle bir şeyi nasıl yapabilirim ben? Ne yapıyorsunuz?
Ne yapabilirim ki? Yapacak bir şeyim kaldı mı? Ne ayıp değil mi şimdi burada böyle? Ne kadar utanıyorum biliyor musunuz?
Eyşan Hanım.
Bana baktığınızda ne görüyorsunuz? Bakın bana. Bakın. Ne kadar çaresiz olduğumu görmüyorsunuz değil mi? Bakın Metin Bey. Anlayabiliyor musunuz bakınca? Ne yapacağımı bilmiyorum. Ne olur görmeye çalışın. Her şey üzerime bindi, kaldıramıyorum. Ne olur görmeye çalışın. Şimdi daha iyi görüyor musunuz? Bir sürü işiniz var biliyorum. İş bu da. Her gün birileri bir şeyler kaybediyor. Ama bana bir bakıp anlayacaksınız. Hayatım elimden gidiyor. Ne olur işi bırakıp bir görmeye çalışın beni.
Bugün saat 4'te karşıdaki kafede olun. Benimle görüşmeye gelecek. Ben gidene kadar bir şey yapmayın.
Teşekkür ederim.
Sizin için yapmadım. Ezel için yaptım.
Buldun mu anahtarlığını?
Buldum.